Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çim bakımında en zorlandığınız konu hangisidir diye sormuştum. Sizlerden en çok oyu çim gübreleme, çim havalandırma almış, çim kesme ve çim sulama da eşit oy almışlar. Ben de bugün bu videoda sizlere çim gübreleme konusunda detaylı bilgiler vermek istiyorum. Daha sonra da diğer konularda bilgiler veren videolar hazırlayacağım. Bakın böyle benim çimlerim gerçekten çok güzeller, yemyeşiller. Bu videoyu böyle çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Çim bakımında en önemli konulardan bir tanesi gübreleme. Gerçekten çok önemli. Hatalı gübreleme ile çimlerini kaybeden çok insan tanıyorum. Lütfen sizin çimleriniz de kaybolmasın. Bakın benim çimlerim böyle yemyeşil. Ağustos ayında bile böyle yemyeşildi. Şu anda Ekim ayına girmek üzereyiz. Ama çimlerim hala böyle çok güzeller. Ve artık bu ayda çimlerime kış bakımı, kış gübrelemesi yapacağım ben. Henüz benim için biraz erken. Ben bir iki hafta sonra yapmayı düşünüyorum. Ekim'in 15'ine doğru. Ama soğuk iklim bölgesinde yaşayanlar artık yapabilirler. Onlar için bu videoyu erken hazırlamak istedim. Şurada size bir şey göstermek istiyorum. Tam bu kısımda çimlerimi sularken burada suyun biriktiğini görmüştüm ve hemen önlem almıştım. Bir şiş ile burada delikler açarak suyun çim köklerine doğru gitmesini sağlamıştım. Suyu drene etmiştim, drenajını sağlamıştım. Bu işlemi birkaç gün tekrarladım. Ta ki burada su birikmeyene kadar, toprak drenajı düzelene kadar şiş batırma işlemine devam etmiştim ve bakın buradaki çimlerim böyle çok güzel bir şekilde kurtuldular. Eğer o basit işlemi yapmasaydım çimlerim dibinde su birikecek ve çürüyecekti. Doğru teşhis çok önemli. Anında teşhis koymak çok önemli. O yüzden lütfen kanalıma abone olarak çim videolarımdan yayınladığım anda haberdar olursanız siz de benimle birlikte doğru çim bakabilirsiniz. Çim için hem masraf yapıyorsunuz hem emek harcıyorsunuz. Emekleriniz ve masraflarınız da boşa gitmemiş olur. Şöyle bakın çimlerimi göstereyim. Günün her saatinde ben bu çim dokusunun yeşil tonunu çok seviyorum. Her ışıkta farklı gerçekten. Böyle zümrüt yeşili çimlerinizin olması için doğru gübrelemeyi yapmanız gerekiyor. Gübreleme gerçekten çok önemli. Size önereceğim 3 çeşit gübre ile bu işi başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. Çok çeşitli, çok farklı gübreler denemenize de gerek yok.
Bu kısımda benim kabaklarım vardı biliyorsunuz. Videolara da göstermiştim. Şimdi burayı size niye gösteriyorum? Kabak buraya geldi, böyle yattı. Bir fırtınada kabaklarım devrildiler. Duvara doğru kabaklarımı yürütecektim. Ama onlar böyle beni dinlemediler. Çimlerin üzerine doğru geldiler. 4 tane kabak fidem var. İkisi bu tarafa geldi. İkisi de taşların üzerine gitti. Bu kedicik de sürekli bu kabağın altında gölgede yatmayı seviyor. Vücut ısısıyla da buradaki çimlerim hasar gördü. Zaten kabak buraya gelip yattığı için kabağın yapraklarına su gelmemesi gerekiyor. O yüzden de ben bu kısımda sulama yapamadım, kesim yapamadım ve bu kısımdaki çimlerim şu anda bu durumda. Böyle kurudular. Kesemediğim için çim kesmek de çok önemli. En önemli konulardan bir tanesi de çim kesme. Bakın böyle hala kabak alıyorum. Kabaklarımı da budadım. Budadıktan sonra yine böyle yan dallar vermeye başladı. Kabak yapmaya devam ediyor. Ama bir iki hafta kadar burada bu kabağımı tutabilirim. Bu kısımda bir canlandırma çalışması yapacağım öncelikle. Bakın böyle ne kadar kurudu. Resmen kurudu burada. Kesim yapamadım, sulama yapamadım, gübreleme yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Yaklaşık 2 aydır buraya hiçbir şey yapamıyorum. Sadece buradan kabak alıyorum. Kabağın da kökü görüyorsunuz. Çok uzun. 4 metre kadar uzadı kabaklarım. Şimdi ben bu kısımdaki çimlerimden hemen vazgeçmek istemiyorum. Buraya güzel bir canlandırma yapacağım. Önce keseceğim. Sonra havalandırma yapıp, gübre yapıp bir 10 gün kadar bekleyeceğim. Ondan sonra canlanmazsa oraya çim ekmeyi düşünürüm. Böyle güzeldi buradaki çimlerim de çok güzeldi, yemyeşildi. Ama maalesef böyle bakmayınca böyle oluyor. Bunu da size göstermek istedim. Sizlerden de çimleri kuruyanlar var. Hemen çim ekmek yerine önce bir lütfen canlandırma yapın. Çim canlandırması yaptığım videolarım var. Onlardan yardım alabilirsiniz. Bir canlandırmayı deneyin. Boşuna masraf ve boşuna emek harcamayın derim. Çim ekmek masraflı bir iş. Çim tohumlarının fiyatları yüksek. Toprak alacaksınız, gübre alacaksınız ona göre. Gerçekten masraf yapmadan önce bir çim canlandırmayı deneyin. Ben burada öyle yapacağım. Önce bir çim canlandırma şansımı deneyeceğim. Doğru uygulamayı yaptığım zaman bir hafta sonra buradaki çimlerin canlanıp canlanmayacağı konusunda bir sonuca varabilirim. Canlanmayacaklarsa o zaman Yeniden oraya çim tohumu ekeceğim. Yama çimi yapacağım. Çimler böyle bakın yemyeşil ve yumuşacık halı gibi olduğu için kediler hiç üzerinden kalkmıyorlar. Hep böyle burada yatmayı çok seviyorlar. Çünkü gerçekten çim dokusu çok güzel. Üzerinde oturmak da çok keyifli. Onlar da böyle keyfini çıkarıyorlar. Tabii vücut ısılarıyla da yattıkları, oturdukları yerlerdeki çimler hasar görebiliyor. Ben onların uzun süre yatıp oturdukları yerlere sürekli havalandırma yapıyorum. Şiş batırarak suyun çim köklerine kadar gitmesini sağlıyorum. Burada önemli olan, çim bakımında önemli olan şey çim köklerine iyi bakabilmemiz. Çim köklerine iyi bakarsak böyle yemyeşil bir çim dokumuz olur. O yüzden de çim bakımının temel ilkelerini size söylemiştim. Temel ilkelerini iyi öğrenin. Şimdi bakın ben rutin aylık bakımımda bu NPK 446 sıvı organik gübreyi kullandım. Gerçekten bir de bu ferro demiri kullandım. Ferro, F demirin simgesidir. Oradan geliyor. Ben de kısaca ferro diyorum. Bu ikisini rutin uygulamada kullandım. Bu Leonarditli humik asiti de sadece ilkbaharda bir kez kullanıyorum. Normal rutin uygulamada kullanamayız bunu. Çünkü Leonarditli humik asit toprağı çok gevşettiği için, solucanları çok davet ettiği için çimlere çok fazla kullanırsak faydadan çok zarar verir. Bu da benim uzun salınımlı granül gübrem. NPK 20-10-10 bu da. Bunun azotu %20, fosfor potasyumu da %10 oranında. Bu gübremin de 3. yılı. Bu senede kullanacağım. Seneye de inşallah kullanacağım. Şimdi kış bakımında da vereceğim bunu. Kış bakımı için bu gübreyi kullanabilirsiniz. NPK 20-10-10 yapabilirsiniz kış bakımı için. Uzun salınımlı olduğu için bunun etkisi 2 ay sürer toprak üzerinde, çim üzerinde etkisi 2 ay sürer. Yavaş yavaş salınır çim köklerine doğru. O yüzden de bu granül gübreler de işimizi çok kolaylaştırıyor. Bir de bu gübreyi ben ilkbaharda kullanacağım. Bunu nasıl kullanıyorum? Böyle az önce gösterdiğim gibi bir avucu 2 metrekareye atıyorum. 2 metrekareye bir avuç yeterli. Çok fazla atmayın. Gübreleri çok fazla uygulamanız faydadan çok zarar getirir. Şu şekilde uyguluyorum. Ölçün alın, bir avuç elime alıyorum. O bir avucu 2 metrekareye böyle çok az az geze geze atıyorum. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben şimdi buraya uygulamayacağım. Çünkü dediğim gibi bir hafta pardon 2 hafta sonra uygulamayı düşünüyorum. Gübrelerimizi kullandıktan sonra kapaklarını böyle sıkıca kapatmamız gerekiyor. Havayla temas ederse, nemlenirse gübrelerimiz bozulur. Bakın şöyle bir avucu tam 2 metrekareye atıyorum. Böyle tane tane eşit bir şekilde geze geze atıyorum. Çok da zevkli oluyor. 100 metrekare bahçeye yani 10-15 dakika gibi bir sürede hızlıca atabiliyorum. Şöyle bir elinize gübreyi ölçün alın, 2 metrekareye şu şekilde azar azar gezerek yürüyerek böyle tane tane atmaya çalışın. Gübreleme işlemini sabah serinliğinde veya akşam serinliğinde yapın. Akşam güneş batmadan önce yapabilirsiniz. Daha sonra da sulamanızı yapın. Daha sonraki günlerde normal sulamanızı sabah saatlerinde yapmanızı öneririm. Akşam çimler geceye ıslak girerlerse çürürler, mantar hastalıklarına çok çabuk yakalanırlar. Akşam sulamasını karanlığa bırakmayın. Güneş batmadan önce saat 5 gibi yapın. Günde 2 kez sulama yapıyorsanız. Günde bir kez sulama yapıyorsanız sabah saatlerini tercih edin. Günde 2 kez sulama ise ikinci sulamayı akşam saat 5 gibi yapın. Şimdi gübreyle işim bittikten sonra hızlıca havayla temas etmesin diye kapağını kapatıp şöyle bir keserle yavaş yavaş vurarak iyice oturtuyorum. Sıkıca kapatıyorum. Gübrelerimizi yazın aşırı sıcak olmayan bir yerde, kışında donmayacakları bir yerde saklamamız gerekiyor. Benim gübremi gördünüz, tertemizdi içi dışı. Ben depoda saklıyorum. Bizim küçük bir depomuz var. Orada saklıyorum ben. Gübreler evde de saklanmaz. Ağzı kapalı da olsa evde saklanmaya uygun değil. Sizin sağlığınız için uygun değil. O yüzden de lütfen küçük bir depoda saklayın. Deponuzda yoksa az alacaksınız. Ben böyle çok çok almıştım ama bundan sonra daha az almayı düşünüyorum. Taze taze kullanmayı düşünüyorum. O yüzden de size de tavsiyem az alın, sezonluk alın. Saklama gibi bir sorunla da uğraşmayın. Sıkıca kapağını kapattım ve biraz sonra size rutin kullandığım gübreler hakkında da bilgi vereceğim. Şimdi bu da bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi, şeker gübresi diye bildiğimiz azot oranı %46 olan gübre. Bunun azot oranı %46. Bu gübreyi rutin çim bakımında kullanamayız. Bunu ilkbaharda bir kez yapabiliriz. İlkbaharda kıştan çıkan çimlerin azota ihtiyacı var. O yüzden de deneyimli kişilerin bunu kullanmasını tavsiye ediyorum. Bu gübreyi yeni ektiğimiz 1 yaşında ve 1 yaşından küçük çimlere de kullanamayız. Onları da yakar. Azot oranı çok yüksek olmamalı. Yeni ekilen çimlerin azot oranını %5'ten fazla kullanmamaya çalışın. Yani kullanacağınız gübrelerde azot oranı %5'i geçmesin. Bunun da yine ağzını böyle sıkıca kapatıyorum. Ben bunu bir böyle başka bir kutuya koydum. Bu onun orijinal kutusu değil. Normalde bu şeker gübresi çuvallarda satılıyor çok fazla. Çok önermiyorum. Bilgi ve tecrübeniz yoksa almayın şeker gübresi. Çim bakımının rutin bakımında sizi çok zorlar. Şimdi rutin bakımda kullandığım, böyle güvenerek kullanabileceğiniz iki gübre önereceğim. Siz bunların muadillerini de alabilirsiniz. Bu markaları almak zorunda değilsiniz. Marka vermekten hoşlanmıyorum ama marka soracağınızı bildiğim için şöyle bir gösterdim. Şimdi NPK 446'yı rutin bakımda kullanabilirsiniz. Bunun azot oranı %4, fosfor %4, potasyum oranı %6. Sıvı organik gübre, bunun etkisi bir ay sürüyor. Onu nasıl yapabilirsiniz? 100 metrekare bahçeye 10 litre su içerisinde 20 mililitre veriyorum ben. Ferro'yu da aynı şekilde 100 metrekare bahçeye 10 litre su içerisinde 20 mililitre yapıyorum. Önce ferroyu yapıyorum. 1 ya da 3 gün sonra da NPK 446'yı yapıyorum ve böyle zümrüt yeşili çimler elde ediyorum. Ferroyu uygularken önce çimleri kesiyorum saat 5'ten sonra. Sonra çimleri suluyorum. 1-2 saat sonra da ferroyu uyguluyorum. Tekrar sulama yapmıyorum. Normal sulamamı sabah yapıyorum. NPK 446'yı da ferrodan bir gün sonra ya da 3 gün sonra çimleri zaten kesmiştim. Kesmiyorum. NPK 446'mı uygulayıp yine akşam serinliğinde çimleri hafif suluyorum. Normal sulamasını yine sabahları yapıyorum. Hava sıcaklığı 30 derecenin altındaysa günde bir kez sulamak yeterli. Şimdi granül gübremizi, bu uzun salınımlı granül gübremizi kış hazırlığı için kullanabiliriz. İlkbaharda da çimler kıştan çıkarken kullanacağız. Kış hazırlığı için böyle bir avucu 2 metrekareye azar azar güzelce geze geze atın ve bırakın. Eğer bunu mutlaka hava sıcaklığını değerlendirerek yapın. Soğuk iklim bölgesinde yaşayanlar hava sıcaklığı 18 derecenin altına düşmüşse çimlerine kış bakımını, kış gübrelemesini yapabilirler. Sulama yapmaya gerek yok. Zaten yağan yağmurlar çimin su ihtiyacını sonbaharda karşılayacaktır. Ama tabii ki ola ki mevsim normallerinin çok üzerinde sıcak olursa, hava sıcaklığı 20 dereceye geçerse o zaman sabah saatlerinde şöyle öğlene doğru hafif bir serinletme yapılabilir diye düşünüyorum. Ve Ferro ile NPK 446'nın etkisi 4 hafta 1 ay sürüyor. Uzun salınımlı granül gübremizin etkisi de 2 aydan fazla sürüyor. Sizin de zümrüt yeşili çimleriniz olsun.